Özbekistan'da da Nevruz kutlamaları devam ediyor. Çeşitli kurum ve kuruluşlar etkinliklerle vatandaşları sevindiriyor. Öte yandan ülkede Azerbaycan kökenli vatandaşlar bir araya gelerek Nevruz coşkusunu hem yaşadı hem yaşattılar.
Özbekistan'da Nevruz Bayramı nedeniyle yirmi üç Mart'a kadar resmi tatil ilan edildi. Ülkenin her yerinde konser, şölen ve benzeri etkinlikler düzenlendi. Özbekistan'da bulunan Azerbaycan Kültür Merkezi öncülüğünde Nevruz Bayramı kutlandı. Ülkenin çeşitli bölgelerinde yaşayan Azerbaycanlılar Taşkent'teki Haydar Aliyev Parkı'nda bir araya geldi. Etkinlikte Nevruz'un Türk dünyası için önemi vurgulandı. Gençler Azerbaycan milli kıyafetlerini ve yemeklerini tanıttı. Özbekistan'da kırk bine yakın Azerbaycan kökenli Özbekistan vatandaşı yaşıyor. Azerbaycan Kültür Merkezi sayesinde kendi kültür ve geleneklerini devam ettiriyorlar. Nevruz ve benzeri bayramlarda birlik ve beraberliği daha da güçlendiriyor.